Selamlar dostlar. Bugün Battlefield beş oyununda M bir A bir Carbine'in en sonunda rehber videosunu yapacak vakti kendime buldum diyebilirim. Silahı sürekli olarak oynamadım fakat zaman zaman, e, hem denediğim hem de mecburen kullanmak zorunda kalmış olduğum bir silah. Hele ki son zamanlarda talep bayağı bir fazla bu silaha. Şimdi ben bir tane de T D M maçına girdim. Eğer oyunun sonuna yetişirsek biraz da orada hem birebir de test etmiş oluruz diye, e, düşündüm. Malumunuz Battlefield beşten itibariyle tüm T D M'ler vesaireler hilelerle dolduğu için şimdi tek tek server arayıp da hileye denk gelip çıkıp silah test edeceğiz diye videoyu rezil etmek istemedim. Neyse, konuya dönelim. Şimdi arkadaşlar, M bir A bir Carbine kullanacak olan arkadaşlar için birkaç önerim var. Ancak ilk olarak bir dürbün seçimini yapalım. Çünkü silah gerçekten de tüm dürbünlerde kullanılabilecek yapıda. Evet doğru, standart olarak sıfır zoom kullanabilirsiniz ancak silah ekranı kapatıyor. Bu ancak alışkanlık edilmiş B F birden beri bu tarz silahlarla oynayan arkadaşlar için, daha da doğrusu bu tarz dürbün, dürbünlerle oynayan arkadaşlar için uygun olacaktır. Ancak benim gibi daha da çoğunlukla, yani bir adam ateş ederken etrafındaki ne olup ne bittiğini de görmek isteyenler için söylüyorum. Gene bizim çıkışımız üç x arkadaşlar. Ayrıca silahın yapısı gereği de hem yakın mesafede hem orta mesafede hem uzak mesafede oynanabilen bir silah. Yani sadece yakın mesafe ve orta mesafe civarına vurabilecek bir silah olsa tamam diyeceğim. Evet, e, direkt Iron Sight'tan bakın ya da iki x dürbün takın vesaire. Fakat iki x'de vesaire de kullandığınızda ciddi ciddi ekran kapanıyor arkadaşlar. Ekran kapandıktan sonra da zaten pek de bir şansınız kalmıyor. Bir adamı vurursun, iki adam vurursun aynı kare içerisinde ama üçüncü bir adamı görmeniz zorlaştığında ne kendinizi koruyabilirsiniz ne de o adamı vurabilirsiniz. Bu sebepten dolayı üç x aldıktan sonra hem zoom aç kapat hızlı bir şekilde bunu yapmayı mutlaka alışkanlık haline getirin. Benim G V videolarımda vesaire de görmüşsünüzdür. Sürekli olarak zoom açıp kapatırım arkadaşlar. Bunun sebebi etrafta ne olup bittiğini görmektir. Şimdi ben bunda da aynı şekilde üç x'lik dürbünü taktıktan sonraki ayarlardan bahsedeceğim. Tabii gene Red Dot vesaire oynamak isteyen varsa onlar için de bir iki öneride bulunacağım konuşma esnasında. Şimdi özelleştirmelere girdik. Benim özelleştirmelerim niye bu şekilde? Niye silahın yukarı doğru sekmesini engellemiyorum? Çünkü ben üç x kullanıyorum. üç x'te eğer dürbün kullanıyorsanız sizin mutlaka bu zoom'u yüzde otuz üçlük hızlı açmaya yöneltmeniz lazım. Zoom ne kadar hızlı açılırsa işinizi o kadar hızlı bitirirsiniz. Böyle düşünün. Evet, yukarıya doğru sekmeyi ne gibi bir durumda azaltabilirsiniz? Iron Sight kullanıyorsanız sol taraftan başlar, sağ tarafa geçersiniz arkadaşlar. Aynı zamanda hareketliyken daha hızlı ayım açabilmek için de sağ taraftan devam edersiniz. Yani yapacağınız geliştirme sağ taraftan devam edip mesafeyi uzatmak yerine, evet tekli silahlarda ben hipfire'ı kesinlikle önermiyorum ama silah o kadar seri ki Yani pek bir tekli silah gibi değil, yani semi-auto bir silah gibi değil. O yüzden sol tarafta bitirebilirsiniz. Iron Sight için söylüyorum, tekrar ediyorum. Ancak ben kendi oynamış olduğum tarzda size de yapmış olduğum öneride sağ taraftan başlıyorum. Devamında evet sağ taraftan devam etmek mantıklı fakat, e, hem tabancayı hızlı çekmeyi açmaktan ziyade ben direktmen mermi sayımı otuza çıkartmak için on altı, çünkü yeterli bir sayı değil, kesinlikle yeterli değil. Hele ki agresif oynuyorsanız, bir yerde beklemiyorsanız on altı mermi sizi her daim yarı yolda bırakır. Tüm squad'a yük olursunuz arkadaşlar. Bu yüzden sol taraftan devam ediyorum. Sol tarafta mermiyi otuza çıkarttıktan sonra arkadaşlar üç x'i takmamızın bir artısını da burada yaşayacağız. Hipfire'lı bizim bir işimiz yok. Zaten yakın mesafeden mermiyi ben pataküte bastıktan sonra elbet o adam üç dört tanesi isabet eder ölür. Bendeki mantık budur. Eğer ki M bir A bir ile beş kişinin her önüne dalıyorsanız siz burada ya orada spawn olmuşsunuzdur ya düşman adamı orada spawn olmuştur. Ya da saçma sapan bir durum, adamları görmemişsinizdir, onlar da sizi görmemiştir. Onlar beş kişi olduğunda siz adamları görmüşsünüzdür. Hipfire'ı kesinlikle tekli silahlarda, hatta Assault'taki silahların birçoğunda önermiyorum arkadaşlar. Siz düşmanı yakınınıza sokmadan öldürmek durumundasınız. Yani bir medik sınıfından, e, bir, e, rakip sizin yanınıza kadar gelmemeli. Siz onu zaten yolda vurmanız lazım. Bunu da zamanla alışacaksınız. Bu bir nevi taktiktir. Ya ben önümdeki adamı zor vuruyorum gibi düşünmeyin. Bu taktiktir arkadaşlar. Sisteme alışırsınız. Sistemden sonra da zaten, e, örnek olarak söylüyorum. Twisted map'ı mıydı neydi? O yeşil arazi Team Deathmatch'tan örnek vereyim. Orada kimse yakınıza bile gelmeden yol boyu ölür. Sniper'lar da buna dahil. Hele ki M bir A bir Carbine'le, e, uzak mesafedeki sniper'ları vesaireleri, pusanları çok rahatlıkla vuracaksınız. Pusanları uzak mesafedekileri demişken burada da mesafeyi arttırıyoruz arkadaşlar. Mermi hızını yükseltiyoruz. Çok daha da rahat atışlar yapıyoruz. Merminin hızı yükseldiğinde merminin aşağı düşmesi de, e, daha da ileriye gidiyor arkadaşlar. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Her defasında ben burada evet doğru mermi yüzde on daha hızlı gidiyor da yüzde on hızlı giden merminin daha uzak mesafede yere doğru düşmesi, yani eğimi daha da uzak mesafede oluyor arkadaşlar. Bu yüzden bunu her zaman böyle geçiştiriyordum. Bunu da ayrıca iletmiş olayım. Şimdi ben bir de oyuna dalayım. Zaten ağzımıza etmişler, iyi. Yenilen bir takımda bakalım nasıl bir şey yapacağız onu görelim. Birini gördüm. Görür görmez de ağzımı yüzüme bastı mermiyi. Kalkalım direkt. Hmm, biri var. Gelir mi? Adam geleceğine beni bıraktı kaçtı. Keşke ben de gideydim öbür taraftan. Normalde pek uyum değildir ama alana tıklamadan galiba direkt doğdum. Adamın dibine attı beni. Ve şunu da ayrıca söyleyeyim. Squad'ınızdakiler eğer pusuyorlarsa o squad'dan çıkın, solo oynayın arkadaşlar. Çünkü siz ne yaparsanız yapın onların bulunduğu bölgeye sizi atar. Ve pusan adamların da vurduğu kişiler onlara bir nasıl diyeyim bir sinir olayı oluyor. Gidiyor onun bulunduğu yere atak yapıyor sürekli. İster istemez yolda sizi götürürler.
Şimdi hala vuruluyorum ama adam adam görmüyorum. Bu arada ne kadar hızlı ateş ettim değil mi? Tamamıyla alışkanlık. Konuşacağız diye de oynanmıyormuş lan. Dur bakayım. E, takım bayağı bir pasif yani. Birinci bile on sekiz on yedi oynuyor, ikinci yediye on üç oynuyorsa bu şu anki skorum gayet normal aslında. Şöyle yapalım. Otomatik atış yapanlar, yani makro kullanmayıp, yani silah aşağı doğru çektirmeyip sadece otomatik olarak atış yaptıranlardan bir artınız var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Siz, e, istediğiniz anda ateş etmeyi yavaşlatıp yahut da merminizi izleyip devam edebiliyorsunuz. Onlarsa bir kere basmalarına rağmen üç dört tane mermi birden atıyorlar. Bu yüzden yani adamda oto atış var, ben bu silahı kullanamam vesaire gibi düşünmeyin. Evet, benim önerim Gewehr bir beştir ancak onun biraz daha sekmesi farklıdır arkadaşlar. Yavaş da atsan bazen silah kendisini havaya doğru kaldırır. Bu neye göre oluyor bilmiyorum ama örnek olarak söylüyorum. on üç mermi attın, on dördüncüye attın, on beşinciye attın. on beşinci ile on üçüncüyü sanki üst üste atmışsın gibi, yani arada üç tane mermi atmışsın gibi havaya doğru kalkıyor silah. Örnek olarak rakamı tutup da denemeyin, yani bu rakam için özellikle söylemiyorum. Genel olarak bir şey söylüyorum. Daha fazla bir sekme olayı var. Ancak M bir A bir Carbine'de ne atarsan o kadar sekiyor. Yani yirmi mermi atarsan yirmi mermilik, e, üzerine koyuyor. O yüzden böyle de bir güzelliği var. Hatta ben Gewehr bir beşin en iyi olduğu dönemde, yani düşmana üç tane vurduğu dönemde de alışabiliyorsan M bir A bir Carbine'e alış. M bir A birden sonra, e, Gewehr'e geçiş yaparsın diyordum. Bunun da sebebi buydu. Hem bundaki hıza, yani şu parmağın basma hızına alışma olayı, hem de silahın her mesafeye hemen hemen aynı ateş, et, e, ateş ediyor olması Gewehr ile. Yani arkadaş bir video çekelim, direkt canlı canlı oynayalım dedik. Bir girdik, takımı duman etmişler. Gerçi orada benim de suçum var, o kadar A F K olduk. İkinci mapta da Marita geldi. Shotgun'la, e, Shotgun'la Type ikinin mapı. Yapacak bir şey yok. Bir iki dakikada şurada biraz oynamaya çalışalım. Hatta duvarda mermileri göstereyim size. Şurada yapsak olur herhalde. Yani mesafeyi şu şekilde ayarlayalım.
そこには注意しろ。
Kaç metre? on iki metre. on iki metrede daha iyi. Bu hızla bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde aşağı çekme yok. Fakat şimdi ben normal bir şekilde çatışmadaymışım gibi ateş etmeye başlayayım. İstediğiniz mesafeden istediğiniz gibi oynayabilirim. Çünkü ben Gewehr bir beş ile yani istediğim mesafeye zaten direktmen, e, mermiyi ayarlayıp yollayabiliyorum. Bunun nedeni bu. Hani, e, anlatırken demiştim ya, sisteme alışmanız lazım diye. Oynadığınız silahın nereye, ne kadar mesafede, nasıl düştüğünü, kaç vurduğunu vesaire ezberledikten sonra zaten uzaktaki adama mermileri atıp çekilip gidiyorsunuz. Adam sonradan ölüyor sanki ping varmış gibi. Halbuki merminin hızı ve düşmesi vesairesi derken siz giderken düşman ölmüş oluyor.
こっちにもっと弾をくれ。
Şöyle inşallah binada değil de dışarılarda birilerini buluruz da hallederiz. Dedim. Ops. Yok. Bir cenabetlik var ama bilmiyorum. Göbek deliğini falan da yıkadım ama bilmiyorum yani. Şöyle bir geçelim. Ops, burada biri var. Burada biri olmalı. Alt öldü bizimkiymiş.
もうバッチリだ。さあ行け。
Çocuğu alayım ya.
よし、これでいける。
Ya şu adam kaldırırken de kapılar kapanmıyor mu? Gel de deli olma yani. Şurada adam var. Bir an panik oldum ya. Ya kendi konuşmamı daha rahat duyayım vesaire diye sesleri biraz değiştirdim de. Sanırım o yüzden adapte olamadım. C F G'yi de kaldırdık güzel grafik olsun diye de. Sisin içini göremiyorum bak şu an. Yani normalde C F G olsa şu pusların hiçbirisi olmazdı, onu da söyleyeyim ayrıca.
爆薬を設置。
Yok yok, şansım pek yaver gitmiyor da. Biz normal bir tane server'a girelim. O serverda oynayalım, bir de M bir A biri de göstermiş olayım. Sinirim bozuldu şu an. Ya M bir A bir'de hangi maplarda da önerdiğimde aslında bu şekilde söylemiş olayım. Marita'da önermiyorum. Marita en iyisi Suomi, Type iki A, Shotgun ya da ağır makineli. Yani M G diyeceğim, garip gelecek ama evet M G. Ya zaten sürekli yakın kaldığın için bas sağ kliğe, bas mermiyi sonra. Her halükarda müş-, e, düşmanı alıyorsanız. Ağzım yüzüm kurudu lan. Ramazan geliyor psikolojik olarak. Kendimi oruç gibi hissediyorum galiba. Şuradan bakalım. Hmm. Burayı iyi bak, burada güzel gider. Mesafe alabildiğiniz, rakipli yani karşınıza yirmi metre uzağınıza vesaire her türlü alabildiğiniz, minimum söylüyorum yani minimum yirmi metre alabildiğiniz her yerde G V R'de, M bir A bir'de kullanabiliyorsunuz. E tabi Squad'a girdiğinizde Marita'da dahi, gerçi Marita'yı saymıyorum ya, Marita'yı başka bir yer. Marita dışındaki birçok yerde de gider bu silah. Çünkü dediğim gibi çok hızlı ateş edebiliyorsunuz. Bu da tamamen size kalmış. Geçen bir arkadaş da sormuştu. Ya bir adam var falan filan nasıl anlayacağız diye. Silahın sesine bakın arkadaşlar. Mermi sesi boğulur. Yani ben gayet hızlı ateş edebildiğimi düşünüyorum.
Adam buktaymış. Tebrik ediyorum. Bu bizden. Yani teşekkürler DICE. Yani şurada bir rehber <laughs> videosu çekelim dedik. Onda bile bir tane bug'ım denk geldi. Harika ya. Mükemmel. Bu map da bitti. Yok, anlaşılan şu. Ben bunun e, <laughs> oynanış videosunu yapamayacağım. <laughs> Abi oynanış videosunu sonra erteleyelim. Bir gün full maç olarak oynayayım. Ona da etiketleyeyim bu videoyu. Umarım anlatmak istediklerimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Daha doğrusu ben doğru anlatabilmişimdir. Gift'i de buradaymış, birazdan bir hello diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Grenade! J'ai besoin d'un toubib. Hey, j'ai besoin de soins. Au secours! Besoin de soins.
Yani videoyu kapattım ya. Merkür'ü geldi. Rahat rahat oynuyoruz. Bir cenabetlik vardı ama bilemedim. Format bassam ne yapsam? Yat yat yat. Yat, geliyorum. Senin için geliyorum. Yat orada yat. Kolumu sıvıyordum. Atış edemedim. Thank you. Yapma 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 abi, yapma yapma. Yapma da bıçaklayalım vicdansız. Oo, Kolibri de geliyor. Son maç olmasın, biraz daha oynayayım. Kolibri de Fransızdır ama adamdır yani. Adam diyorsun. Yani Kolibri mi diyor? Fransız adam diyorsun. Kolibri mi demek istediniz ya? Adam ya. Nerede lan? Abi şu olayı sevmiyorum var ya, bir adam kaldıracak üç dört tanesi sattı hayvan. Bak hala vuruluyorum.
J'ai besoin d'un toubib.
Sırf orada mal gibi. Hani har tutmuş tavşan derler ya, öyle kaldım. Herkes bana vuruyor. Mermiyle.
Soyez vigilants, cette zone est dangereuse. Explosifs en place. Je mets les explosifs en place.
Sürpriz diyeyim şuna. Gel bebeğim. Gel tatlım. Gitme lan. Gel dedikçe uzaklaşıyorlar benden. Mutsuzum. <laughs> Sen gelme lan. O nedir? Hayvan. Ağzıma soktu shotgun'ı. Ateş etmeden önce öldüm ha.
Un bordel!
Ananı. Yapma.
Hé, j'ai besoin de soins. Au secours! Besoin de soins!
Thank you anam. Selamlaştığımıza göre devam edebiliriz. Sana da selam. Ben bu iki videoyu birleştireyim ya.
Juste à temps. Faites attention à ça là-bas!
Üst üste yükleyeyim dedim aslında ama bunu da böyle full maç olarak yükleyeyim. İyisiyle kötüsüyle. Pek konsantre de olamıyorum aslında ama. Garipsedim şu an oyunu. Yaklaşık iki yüz saatten beri renderle uğraşıyorum. Bu render tipleriyle ilgili problem var işte, video kalitesi falan çok düşüyor.
Attention, grenade lancée!
Yani o, o kadar çamur gibi oynamıyorum, öyle söyleyeyim. Tam eski videolara göre bayağı bir iyi kalite ama daha iyisi de olması lazım. O koca kafayı gördüm. Ama emin olamadım yerinden tam olarak. Öyle güzel pusmuş ki vicdansız. Bak rakipteki de M bir A bir ama benden bir parça yavaş atıyor. Bir parça.
J'ai besoin d'un toubib.
Benim makrom daha iyi falan diyormuş. Çalışman lazım şampiyon.
J'installe les explosifs ici.
İşimizi garantiye almak her daim iyidir.
Explosifs en place.
Aşağıda kendi adamın var diye güvenme. Ben yan yana pusan adamları çok gördüm. Hatta düşmandan önce bana sıkıp yerimi belli edip düşmana beni öldürteni de gördüm. Yani bunu bizzat yaşadım. Hatta bulursam arşivde onu da yüklerim abi. Ayağını ayağını sıktım öküzün ama. Ben alabileydim ilk kaç mermi de aldığımı hesaplayıp söyleyecektim. Yani gövdeye yirmi civarında vurabiliyor arkadaşlar. Yani orta mesafede yirmi, yirmi beş yerine göre. Kafaya bazen kırk falan vurdu oluyor ama yakın mesafeden. Göğüse on yedi vurdu. Zaten son canlıydı. Tek mermi de aldık. elli beş iki mermi gövde. Kafa yok. Bir tanesi omuz altına ele doğru geldi gerçi. Yanlış görmediysem o an. Yani dört beş mermi de rahatlıkla M bir A birle paf küf götürüyorsunuz ya. Duydum ama elimde el bombası kaldı. Yapacak bir şey yok. Ya yanımdakilerle konuşurken konsantrasyon dağılmıyor böyle. Bir şeyler anlatırken hakikaten insan dağılıyor ya. Konsantre olamıyorum, alışık değilim ya. Ee, YouTube'un yeni kuralları var. <laughs> Yoksa küfür ederdim. E, canım benim. Yerim seni. <laughs> Altı level.
Médecin!
Altın çileğim benim.
Ah! Médecin!
<laughs> Saçından tutup duvara vurayım seni. Ay neyse. Şuradakileri bir halledelim. Biraz uzun sürdü ama askere gittik. Neyse. Yapma, yapma, yapma abi, yapma. Yani mal değilsin, bari çalıya gir. Yapma. Pardon ya da küfür yok. Pardon, küfür yok. Küfür değil yani. Bu küfür sayılmaz. Nerede o? Gel buraya gel. Harika ya. Bak direkt ayağına attım ha. Direkt ayağına. Direkt. Öyle yormak falan yok. Göğüste yumuşat yok. Direkt ayağının ucuna atıyorsun. Yani diyorum ya üç x'i bu yüzden seviyorum diye. Çerçeve dışındaki her şeyi meydanda ve yakından görüyorum. Ötesi yok ya. Yapma yapma bir saniye. Ee, kardeşim çok teşekkür ederim.
J'ai besoin de soins.
Güzel maç, kısa sürdü zaten. yirmi dört tane de kelle almışız arada derede. Biraz daha yakınlaşmak istiyordum. Ne istiyorsun benden? Bir dur ya. Sağ ol. Adam da kaldırıyorlar lan. Harika ortam var ha. Güzel. yirmi yedi, yirmi yedi konuşamadım. Böp. yirmi yedi sıfır altmış üç ping. Güzel. Bence kötü değil. Bunu eklerim ben videoya büyük ihtimal. Ayrı ayrı yüklemeye gerek yok. Bizim squad birinci olamamış. Yükleme.